Şerif'ciğim nasılsın?
Çok iyiyim, sağ ol.
Öncelikle.
Sen nasılsın?
Ben deyim, sağ ol. Ben biliyorsun daha hani senin kadar eski değilim dijital dünyada.
Estağfurullah.
O yüzden de bazı şeyleri yeni tecrübe ediyorum. Böyle komik komik şeyler geliyor başıma. Hem onlardan biraz bahsedelim. Senin başına neler geliyor? Birazcık böyle hani keyifli bir sohbet yapalım istiyorum. Hem de Dubai'de neler oluyor? Hani sana da geliyor, bana da geliyor birçok soru. Sen zaten cevaplıyorsun videolarla. Ben de elimden gelince cevaplamaya çalışıyorum ama gerçekten de hani Dubai veya Miami, buralar niye aslında insanlar için yatırım yapmaları açısından kıymetli? Birazcık daha hani son dönemdeki en azından gelişmelere dayanarak konuşursak en azından biraz bilgilendirici de bir şey vermiş oluruz.
Şu esprili yorum kısmını sona bırakalım bence.
Tamam.
Direkt oraya atlamak isteyenler kaydırıp atlayabilirler. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Aynen öyle.
Araya, evet.
Abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Bir de yeni bir şey çıkmış böyle.
Hype'lamak.
Hype'lamak diye bir şey çıkmış. Ona basarsan biz keşfete düşüyormuşuz. Ben biraz böyle toz bulutundan başlayacağım konuya.
Tamam.
Toz bulutundan başlamaktaki sebebim şu. yirmi beşer yıllık cycle'larla bakalım. bin dokuz yüz yetmiş beş, iki bin, iki bin yirmi beş.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş beşte ne bilgisayar var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Telefonu zor buluyoruz. İşte biliyoruz Miami diye bir yer var. Dubai zaten yok. Ee, Paris, Singapur yavaş yavaş daha çok yeni. Bunu neden söylüyorum? Trend şehir sayısı isim olarak çok az. İstanbul onlardan bir tanesi. Sonra iki bine geliyoruz. Bu arada dünya nüfusu sallıyorum şu anda. Hadi bin dokuz yüz yetmiş beşte e, altı milyar. iki bine geliyorsun, dünya nüfusu yedi milyar. iki bin yirmi beşe geliyorsun sekiz milyar. iki binde İstanbul nüfusu altmış beş milyon, bugün seksen beş milyon. iki bin İstanbul nüfusu on milyon, bugün on beş milyon. Bu sayılarla niye söylüyorum? Şimdi iki binde internet yeni başlıyor. iki bin yirmi beşe geldiğimizde bir sosyal medya hegemonyası oluşmaya başladı. Influencerlar gelişmeye başladı. Ünlülük değişti.
Hı hı.
iki binlerde mankenler var. Bugün hiç manken yok. İşte iki binde şarkıcılar popüler. Televizyonda çıkmak çok önemli bir şey. Bugün sosyal medya hiç televizyonsuz seni bir...
Tabii konvansiyonel medyaydı yani o zamanki zaten akım tamamen.
Çok daha ilginç bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Geçen sene bir ara biliyorsun Instagram kapandı. İşte Türkiye'deki bazı e, olaylardan dolayı.
Evet.
Bu esnada Çeşme'deki, Bodrum'daki bazı mekanlar üzülmeye başladılar. Çünkü insanlar bir yere sadece sosyal medyada paylaşmak için gidiyorlar.
<laughs> Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi böyle olunca dünyada bazı trend yerler var. Dünya nüfusu da ciddice kalabalıklaşıyor ve insanlar sadece buralara gidiyor. Herkes Paris'te Eyfel'in önünde bir fotoğraf çektiriyor. Sonra oradan gidiyor Dubai'de Burj Halifa'nın önünde fotoğraf çektiriyor. Miami'ye gidiyor. Ama kimse Konya'ya gitmiyor. Kimse Atlanta'ya gitmiyor.
Şebi Arus'a gidiyorlar canım Konya'da da. Şebi Arus varsa gidiyorlar.
Yani gidiyorlar da bir Miami değil sonuçta.
Tabii.
İnsanların bir yerden bir yere gitme dağılımları sadece belli şehirlere yoğunlaşıyor.
Hı hı.
Ve bu denkleme, listeye yeni bir şehir çok zor ekleniyor. Dubai bu listeye kendini soktu. Ve sondan değil. Hani ligin sonlarında değil, top on'de bu listeye girdi.
Hal böyle olunca bir anda şehrin bir marka değeri oluşuyor. O marka değeri içerideki gayrimenkullerin değerini etkiliyor.
Evet.
Şimdi mesela buna farklı bir pencereden daha bakacağım. Şile İstanbul tapusu.
Hı hı.
Ama Şile'den az ileri gidiyorsun, başka bir ilin tapusu. İki gayrimenkule bakıyorsun, ikisi birbirine o kadar yakın ki yürüyebilirsin birbirine. Ama atıyorum birisi bin lirayken öbürü beş yüz lira.
Hı hı.
Farkın tek sebebi biri İstanbul tapusu, diğeri İstanbul tapusu değil.
Değil, doğru.
Yani burada şehrin yarattığı bir değer var. Biz buna işte hepimiz pazarlamacıyız. İkimiz de pazarlamayı çok marka değeri. Yani bu marka değerini o şehir yaratmış ve o marka değerini yüceltmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Tampa diye bir yer var mesela Florida'da.
Hı hı.
Çok güzel bir yer ama bir Miami değil. Tampa'dan ev alayım diye araştırmıyor ama Miami'den ev alır, alayım diye araştırıyor.
Yani bugün değil ama yarın gene belirdi, belirttiğin aslında sebeplerden dolayı orası da olabilir. Doğru markalaşma yapılırsa yani.
Olabilir. Yapılabilir ama bu çok büyük bir yatırım gerektiriyor.
Evet. Tabii.
Yani milyar milyar dolarları.
Doğru.
Yani başaracak olsa Suudi Arabistan kırk defa bunu yapmıştı bugüne kadar.
Doğru.
Dubai bunu başarmış vaziyette.
Gerçi onlar da şu anda arkadan geliyorlar. Hoş Neom projesi şu anda e, ütopik bir projeydi. Herhalde durduruldu gibi öyle haberleri var. Yani Dubai kadar öyle istikrarlı gelmiyorlar ama onlar da takip ediyorlar yani.
Evet. Kolay olma kolay olmadığını zaten bunlardan anlıyorsun. Kolay olsa Suudi Arabistan yapmıştı şimdiye kadar işte.
Evet. Doğru.
Kolay olsa Katar bir Dubai yaratmıştı.
Doğru.
Kolay değil. Burada başarılmış bir e, konu var ve bu başarıya saygı duyup e, bütün dünya yatırım yapıyor. Miami'de de aynı durum geçerli. E, mesela Miami'de fiyatlar daha yüksek ama satışlar bu kadar hızlı değil. Neden? Çünkü alıcı sayısı ülke Dubai kadar çok değil.
Hı hı.
Mesela bir Hintli Dubai'den aldığı kadar Miami'den almıyor. Veya bir Fransız Dubai'den aldığı kadar Miami'den almıyor.
Hı hı.
Miami'de alıp da Dubai'de almayanlar da var. Bunun sebebi de lokasyon avantajı. Güney Amerikalılar Miami'den çok alıyorlar.
Hı hı.
O kadar Güney Amerikalı Dubai'ye gitmiyor ama dünyanın bu tarafı dünyanın o tarafından daha kalabalık.
Bir de Çinliler başladı şimdi.
Çinliler, Hintliler, Pakistanlılar, Bangladeş.
Çinliler, evet.
Şimdi Hindistan'la başlayalım. Hindistan bir buçuk milyar. Sonra üstüne Pakistan'ı ekleyelim. Kaç milyon? yüz yetmiş milyon mu?
Evet, civarında.
Bangladeş'i de koy. Afganistan oldu mu sana iki milyar? Bir Çin'i koy, oldu üç milyar. Avrupa'yı koy, dört milyar. E dünyanın yarısına zaten mal satıyorsun.
Evet.
Yani dünyadaki sekiz milyar insan senden mal almak istiyor.
İşte zaten tam bu noktada da bir şey soracağım. Ya nereye kadar? Yani bu beş sene sonra artık doyacak mı? Hani her şimdi şeyden bahsettik ya, markalaşma, Dubai taptan girdi bu dijital dünyadaki o e, albeniliğe diyelim.
Bu bir gün bitecek mi? Şimdi benim kendi analizlerim, tecrübem aslında yakın zaman içerisinde bitmeyeceğini, hatta adamların bu vizyonuyla beraber ileriki dönemlerde çok daha artacağı yönünde. Niye? Yani dedin ya sen de iki bin yirmide, şey iki binlerde biz Dubai diye bir şey konuşmazken aradan yirmi beş sene geçtiğimizde şu anda dünyada gerçekten de hani capital city'lerden bir tanesi e, olma ol, olduğunu düşündüğümüz bir yerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu inanılmaz bir gelişme. Yani geçmişinin olmadığı, sıfır geçmişinin olduğu, kültürel geçmişinin sıfır olduğu bir yerin dünya başkentlerinden bir tanesi e, olmasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu bitecek mi? Çok sorulan soru veya endişe yaratan şeylerden bir tanesi. E, bitecekse de ne zaman bitecek? Senin mesela bununla ilgili yorumun ne?
Hı hı.
Yani.
Kimyadaki kaplar gibi aslında. Bir sıvı bir tarafa daha avantajlıysa o tarafa kendi otomatik akıyor.
Hı hı.
Şu anda da Dubai aslında daha avantajlı olduğu için dünyanın geri kalanı oraya akıyor. Şimdi sen mesela bir tişört üretiyorsun.
Hı hı.
Ee, bu tişörtü üretmek için fabrikayı İstanbul'da mı kurarsın, Bangladeş'te mi kurarsın, Mısır'da mı kurarsın, Dubai'de mi kurarsın? Dubai ön plana çıkıyorsa kazanan Dubai oluyor.
Hı hı.
Veya sen bir teknoloji şirketisin. Şirket merkezini, dünya genelinde iş yapan bir şirketsin. Her ülkeye iş yapıyorsun. Şirket merkezini İstanbul'a mı kurmaya karar veriyorsun, Dubai'ye mi kurmaya karar veriyorsun?
Hı hı.
Burada karar verdiğin yer İstanbul yerine Dubai ise kazanan Dubai oluyor. Şu anda çoğunlukla bu iki seçimli Reels'larda da görüyoruz ya, o mu bu mu, lahmacun mu pizza mı falan diye.
Hı hı.
Dubai daha çok kazanıyorsa genel olarak dünya genelinde de Dubai kazanıyor.
Hı hı.
Yarın bir gün bu soruların cevabını verirken Dubai arka plana düşerse o zaman deriz ki Dubai ikinci plana gidiyor.
Hı hı.
Ama şu an halen avantajlı noktada.
Hı hı.
Yani bu trend sürdüğü sürece, avantajlı olduğu sürece vergisel avantajlar, yaşamsal e, mutluluk endeksinin daha yüksek olduğu avantaj, sağlığın daha yüksek olduğu, risklerin olmadığı oranlar yüksek olduğu sürece kazanan Dubai olacak.
Evet. Hı hı.
Hata yaparsa e, kimse hatayı cezasız bırakmıyor biliyorsun. O yüzden Dubai şu anda halen bence e, dünyada bu anlamda en mantıklı yer.
Yapay olmasına rağmen aslında. Yani yapaydan kasıt şimdi onu da çok söyler. Yapay yer, çok sıcak, çöl vesaire. Adamlarda kayak merkezi bile var kapalı. Yani işte o yüzden dedim ya, vizyon bence çok kıymetli. Dubai, hatta şimdi Abu Dhabi de arkalarından takip ediyor aslında. Aynı şekilde, aynı vizyonla takip etmeye çalışıyor. Ee, şimdi böyle her şey daha oturdu, regüle oldu. Ee, artık bundan sonrasında daha değer artışı olacak e, ama daha az şekilde olacak derken adamlar yine şapkadan tavşan çıkartıp kasino konusunu ortaya çıkardılar.
Hı hı.
Şimdi o bir daha bir Hem Dubai hem Dubai işte Almarjan Adası'nı, Umm El Kuvan'ı, e, Ras Al Khaimah bölgesini tekrar şey yaptı, heyecanlandırdı.
Hı hı.
Ben şuna inanıyorum ki birçok yapılacak yeni proje, e, o işte kasinodan sonra eğlence dünyasının yeni işte oyuncularını yaratabileceğin alanlar, belki işte şeyler de konuşuluyor biliyorsun. Yeni işte film stüdyoları, dünyadaki film e, üretimi merkezi haline getirme gibi de bir sürü projeleri var kafalarında.
Hı hı.
Adamlar devamlı her beş senede bir e, hakikaten significant denilen o yani tamamen e, oyunu değiştiren birçok projeyi aslında şey yapıyorlar, ortaya çıkartıyorlar.
Hı hı. Bir de şöyle düşün. Geçenlerde Fatih Altaylı dinliyordum ve şöyle bir şey söyledi. Ben hatırlamıyorum adını, bilmiyorum yani.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen öncesinde biz Avrupa'ya vizesiz giderdik dedi.
Hı hı.
Hani vize diye bir şey yoktu. seksenden sonra vize diye bir şey ortaya çıktı. Bugün için pandemi sonrası özellikle Amerika konsolosluğuna bir vize başvurusunda bulunuyorsun. Bugün başvuruyorsun. Adamlar randevu tarihini iki bin yirmi yediye veriyor. Turist vizesi alacaksın.
Değil mi?
Alıp alamayacağın belli değil.
Belli değil.
Şimdi bir ülke, Avrupa'da öyle.
Avrupa'da öyle bu arada şu anda. Avrupa'da da vermiyor şu anda. Hı hı.
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri var. Ee, bizim ofisten beş arkadaş yarın Dubai'ye gidiyorlar. Ee, beşi de daha önce hiç gitmemiş. İki gün içerisinde vize verdi. Kolay bir şekilde oraya gidip ben burada çalışmak istiyorum, bu işi yapmak istiyorum dediğin noktada sana kolaylıkla gel diyor.
Hı hı.
E, iki yıl hayatını erteleyip Amerika vizesini mi beklersin? Hemen yarın Dubai'ye mi gitmek istersin?
Bir de mesela yani iş tarafına girersek birçok şey yapıyorlar o tarafta da. elliden fazla bildiğim kadarıyla elli free zone var zaten mesela.
Free zone.
Dünyanın neresinde bu kadar vardır? Çok emin değilim, en azından ben bilmiyorum. E, ve açmaya da devam ediyorlar. O yüzden de hani çok mantıklı aslında yani şimdi bu Trump'ın açıklamalarından sonra da yeni değişen bu vergi mevzuatları tüm dünyanın aslında konjonktürünü değiştirdi.
Kesinlikle.
E, bu noktada da e, Dubai zaten avantajlıyken daha da avantajlı hale gelmeye başladı.
Hı hı.
İşte Çinlilerin artık daha fazla ilgisini çekmeye başladılar. Yani daha doğrusu o Asya tarafında çok ciddi bir yine yoğunluk oluşmaya başladı. Balon mu? Ne zaman bitecek bu balon diyenlere tek söylediğim bir şey var. iki yüz bin göç aldı değil mi geçen sene Dubai?
Evet.
Kaç bin üretim vardı?
otuz beş bin.
Neredeyse yüzde on beşini karşılayabilmişsin.
Hı hı.
Değil mi bunun? Ve üretim halen hızlı devam etmesine rağmen de ne kadarını karşılayabileceğin belirsiz.
Dubai balon mu diyenlere ben balon diyorum.
Hı hı.
Ama mutluluk balonu, balonu, başarı balonu, e, bu ba- uçma balonu, yani e, bunu yakalamak isteyenler, o balona bin, binenler yakalıyor.
Güzel. Uçma balonu. Evet.
Binmeyenler aşağıda kalıyorlar.
Hı hı. Ama şey demiyorlar mı sana da? Ya sen zaten Dubai'de iş yapıyorsun. Bu işten para kazanıyorsun.
Evet.
Tabii ki de böyle söyleyeceksin diye. Ne cevap veriyorsun, ne cevap veriyorsun o insanlara?
Şöyle düşün. Ben Türkiye'de iş yapıyordum.
Ee, sonuçta önümde bir dünya haritası var. Dünyanın her yerinde bu işi yapabilirdim. Bugün ben Yunanistan'da pazarlasam satabilirim. Kıbrıs'ta pazarlasam satabilirim. Montenegro'da pazarlasam satabilirim. Ben niye Dubai'yi tercih ettim?
Evet.
Yani benim için fark eden neydi burada? Dubai'ye inanıyorum ki hani bunların hepsini değerlendirmişim. Ee, Dubai'yi mantıklı bulmuşum. Sadece mantık değil, güvenli bulmuşum aynı zamanda.
Hı hı.
Tercih etmişim. Bu filtrasyonu yapıp ben Dubai, Dubai'yi tercih ettiysem böyle bir sebepten dolayı tercih ettim. Ama yarın Dubai gibi Montenegro'da Google Ofisi açılır, Oracle Ofisi açılır, escrow banka hesabı sistemi kurulur. Riskleri biliyorum, yani kendi ülkemdeki riskleri biliyorum. Türkiye'de bir müteahhit gayrimenkul sattığında projeden bitirmezse beklersin.
Aslında bu konuda soru işareti olan insanlar, yani sadece sen, ben, yani Şerif Varlı, Çağrı Bozay olarak değil. Birçok Dubai'de hani pazarlama yapmaya çalışan insan var. Genel tabii ki de aralarında iyileri var, kötüleri var, dolandırıcıları var. Her zaman söylüyorum, dikkat etmek gerekiyor. Ama hani iyilerinden konuşuyorsak eğer şunu unutmasınlar. Yani emlak sektörü sadece Dubai özelinde de değil. Yani emlak sektöründe doğru iş yapan insanların tek bir hedefi var. Müşterisine para kazandırmak.
Evet.
Çünkü müşterisine para kazandırdığında bu iş bir kerelik yapılacak bir iş değil. Bizim temel amacımız her zaman bir müşteriyi mutlu edip, mutlu etmek ne demek? Yani alırken mutlu etmek değil. Kazandırdığın zaman mutlu etmek. Mutlu ettiğin zaman yanında başka müşteriyi getirmesini sağlamak. Biz böyle para kazanıyoruz. Yani biz tek yaptığımız satıştan aslında para kazanmıyoruz. Amacımızın bu olduğu noktada da bizim de aslında otomatikman sorumluluğumuz insanların gerçekten hayatında belki de birikmişlerini hani çok önemli bir yatırıma yatırdıklarında onlara o hikayenin e, doğru, mutlu ve gerçekten de tatmin oldukları bir senaryoda bitirttirmek.
Kesinlikle.
Yani o, o yüzden de hani zaten hani bugün Dubai dediğin gibi, o yüzden çok güzel bir şey söylüyorsun. Yarın Karadağ olabilir, öbür gün Miami olabilir, diğer gün başka bir ülke olabilir. Zaten biz bunu takip ediyoruz.
Evet.
Olan fırsatları da söylüyoruz. Ama tabii ya bizim mesela yabancılarda çok fazla bir şey yok da hani bizim ülkemizde emlakçı, dolandırıcı eşittir ya.
Evet.
Yani hep bir yere bilinç altında muhtemelen e, o bağlanıyor. Tabii bunu aşanlar var, aşamayanlar var ama ben elimden geldiğince insanlara çok düzgün bir şekilde e, bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi tespitlerin çok doğru. Yani Dubai şu anda vergisel açıdan da, yaşam kalitesi açısından da, güvenlik açısından da benim oğlum orada okuyor. E, mutlu ve yani on birde on ikide tek başına bir yere gidiyor, geliyor ve on altı on yedi yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz.
Mutlu mu? Evet. Senin kafanda soru işareti yok. Onun kafasında soru işareti yok.
Soru işareti yok. Yani ha ben Türkiye'de şu anda onu saat on ikide mümkün değil vermem.
Bir şey olur mu? Başına bir iş gelir mi?
Hani bu ülkeme güvenmediğimden için gerçekten dolayı söylüyorum.
Oğlana güvenmiyorum.
Ha, o anlamda <laughs> güvenmiyorum. Aynen öyle. Tabii tabii bir de o tarafı var. Yani sadece o şey değil. Yani orada yapabilecekleri, yapamayacakları da sınırlı.
Evet.
Yani her açıdan aslında güvenli.
Hı hı.
E, tabii ki de hani herkes tercih etmeyebilir. Bazılarının düşüncesine göre o bir hani Arap Yarımadası'nda olduğu için olmayabilir.
Hı hı.
Zaten kimseye biz zorla bir şeyi pazarlamaya çalışmıyoruz ama e, yatırımsa konu gerçekten de hani e, bir sepet yapmaksa sepetin en değerli şu anda varlığı e, Dubai.
Evet. Evet. Çok güzel bir yere değindin. Sepet çok önemli.
Evet.
Ee, yani hiçbir şekilde ga- mal varlığınızın tamamını gayrimenkule yatırmayın.
Evet.
Yani bir gayrimenkulcü olarak bunu söylüyorum. Bir kısım, çünkü gayrimenkul her zaman nakde dönebileceğin bir ürün değil.
Doğru.
Yani istediğin zaman e, dönebileceğin bir ürün değil.
İstediğin zaman dönemeyeceğim. Evet, tabii.
Beklemek zorundasın.
Hı hı.
Yarın doktora gideceksin, işte on bin lira lazım. Ya bu gayrimenkulüm köşesine kırayım vereyim diye para çekemezsin.
Doğru.
Ee, o yüzden bir kısım likidite edebileceğini. Gayrimenkulde de bütün yatırımınızı aynı köye yapmayın. İşte Sivaslısınızdır. Sivas'ta bilmem ne köyünden.
Hı hı.
Hepsini almayın. Alın bir tane ama ikincisini İstanbul'dan alın. Üçüncüsünü Dubai'den alın. Dördüncüsünü Miami'den alın.
Doğru.
Riskinizi dağıtın. Her zaman çok iyi dönüşe oynamayın. Her zaman çok iyi dönüş çok iyi bir şey değildir. Mesela Londra'dan gayrimenkul aldığın zaman çok iyi dönüş sağlamıyor.
Hı.
Ama dünya yıkılsa Londra aynen.
En son yıkılanlardan olur.
<laughs> O yüzden bazen bazı yatırımlar güven için, bazen bazı yatırımlar iyi dönüş için, bazen işte Domino Ventures'ı davet ettik burada mesela.
Evet. Hı hı. Evet.
Bence muhteşem bir yatırım şekli. Mal varlığımızın maksimum yüzde onu ile gireceğimiz bir iş.
Evet. Evet. Ben insanları da burada anlıyorum. Yani şimdi belirli bir birikmişim var ve bir hayalim var. O parayı büyütmek istiyorsun. Ya tabii ki de büyük yatırımcı kimliğindeki insanlar zaten buna alışkın oldukları için onlar zaten o sepet mantığını artık hayatlarının bir standardı haline getirmişler.
Hı hı.
Ama e, genç arkadaşlarım veya gerçekten çalışıp didinip belli bir şekilde para biriktirmiş aileler parasını yatırırken işte o soru geliyor ya, bu Dubai midir, Türkiye midir, fon mudur, altın mıdır? Yani eğer finansçı değilse kafa karışıyor. Yani bence burada aslında doğru bir cevap yok. Doğru bir cevap o an, o T zamanında doğru bir kişi varsa yanınızda bu konuyla ilgili sizi yönlendiren, onu dinlemek. Yani bana soruyorlar, peki kesin kazanır mıyız? Kira getirisi kesin şu olur mu? Kesin kiralar mıyız? Hiçbir şeyin dünyada kesini yok. Sadece ihtimal yüksekliği var.
İhtimal.
Yani hiç kimse size bugün altın iki bin yirmi altı senesinde şuraya gelecek diyemediği gibi bir evin fiyatı da yüzde elli artacak diyemez.
Hı hı.
Sadece şunu diyebilir. Ev fiyatları bugüne kadar yüzde on beş ile yirmi bandında artmış bu bölgede. Şu analizlere göre ki bizim yaptığımız o, bunun şu şekilde artmasını bekliyoruz diyebilir.
Hı hı.
Ama ne yapacağını bilemez. Bunu sadece Dubai için söylemiyorum. Türkiye için de böyle. Millet aldı bundan iki sene önce, üç sene önce ev fiyatları çok artacak diye arttı. Satabiliyor musun? Satamadıktan sonra evinin değerinin artmasının ne bir şeyi var?
Evet.
Ya, ya sattıktan sonra yeni alacağın şeyi daha düşük fiyata alabiliyor musun?
Hı hı.
Alamıyorsun.
Hı hı.
O yüzden de yatırım dediğin gibi sepetle yaptığın ve kazancını maksimize etmeye çalıştığın aslında bir yöntem.
En küçük para kazanan veya elinde imkan olan insanda da aynı şeyi tavsiye. İki tane Starbucks içecek kahve paran varsa bir tanesiyle Starbucks'tan kahve iç.
Evet.
İkincisiyle de Starbucks hissesi al.
Aynen öyle.
beş milyonun varsa tabii ki zevkler ve güzellikler seni cezbedebilir. beş milyonla gidip C kasa sıfır Mercedes alma.
Hı hı.
İlk önce on yaşında bir Mercedes al. Aynı tatmini al iki milyona.
Hı hı.
üç milyonuyla da başka yatırımlar yap. on milyonun mu var? on milyonluk bir evde oturma. beş milyonluk bir evde otur. beş milyonuyla yatırım yap. Yani hayatı da kaçırma.
Hı hı.
Birikim yapmaktan da vazgeçme. İşletme okurken finans dersinde öğrettikleri bir şey var. Paranın zaman değeri, time value of the money.
Hı hı.
Paranın değeri para çarpı zamanla belirleniyor.
Evet.
Yani bugün cebinde olan beş milyonla C kasa Mercedes almak yerine onun üç milyonunu yatırıma ayırırsan o üç milyon sana on sene sonra, biz bunu örneklerle ispatladık, üç yüz milyon oluyor.
Doğru. E kasa alıyorsun. C değil E kasa alıyorsun işte o zaman. E <laughs> Bir de Maybach alıyorsun.
E'yi alıyorsun, S alıyorsun. Aynen. Ama on sene sonra sen yine işte atıyorum buna karar verdiğinde otuz yaşındaydın.
<laughs> Evet.
O zaman kırk yaşındasın. kırk yaşında da buna bu zevki tadabilirsin.
Biraz daha biz bugünü düşünüyoruz. Yani bizim annemiz babamız daha ileri düşünürmüş ama yeni jenerasyon olarak bizler daha bugünü düşünen...
Evet. Sosyal medya da bunu çok e, göz boyaması yapıyor veya işte e, o
Evet evet aynen. Yani yarın nasıl kazanırım bir hızlı bir yani şeyde de var ya, bu sadece yatırım konusunda da değil. E, işe alımlar yapıyoruz ve ben ne zaman müdür alacağım diyor üniversiteden yeni mezun olmuş bir kişi birinci senenin sonunda. Bizim zamanımız öyle değil yani müdür olmak, belli bir pozisyona gelmek belli bir zaman isterdi ama bunu da suçladığım için söylemiyorum.
evet. Tabii.
Yani yeni dünyanın aynen hani yeni dünyanın gereksinimi belki bu diye ama yatırım öyle bir şey değil.
Çok çalış ol.
Yani yatırım şanslıysan olabiliyor. Bir sene sonra da çok para kazanabildiğin durumlar olabiliyor ama her zaman öyle olmuyor işte yani.
Evet.
O yüzden de hani yatırım yaparken ben en azından söylüyorum. Yatırım hızlı ve doğru karar alabileceğiniz bir şey değil. Doğru karar alabileceğiniz bir şey.
Bekleyeceksin.
Aynen. Doğru karar, doğru o hem kalbiniz size söyleyecek hem de güvendiğiniz insan size söyleyecek. O zaman gönül rahatlığıyla yapabilirsin. Hızlı ve doğru karar alacağın zaman da aslında o beraber yolda yürüdüğün o işleri bilen insanlar söyleyecek. Bu emlak içinde böyle, fonlar içinde böyle veya başka neye yatırım yapıyorsun aslında. Finansal emtialar içinde böyle tamamen.
Hı hı.
Ama e, genel olarak hani biz birazcık daha dediğim gibi bugünden yarın ne kazanırız mantığında olduğumuz için de daha kısa dönemli fırsatlara bakıyoruz. O sepeti çok yapmıyoruz. Hızlı nasıl para kazanırız diye bakıyoruz. E onda da genellikle sükût hayale uğruyorsun zaten.
Kesinlikle.
Evet. Ben gerçekten daha yeniyim. Yani ben çok basına çıktım, televizyona çıktım, bir sürü röportajlar verdim, haber kanallarına çıktım falan.
Geldikçe.
Orası tabii konvansiyonel medya olduğu için hani böyle şeylerle karşılaşmıyorum.
Hı hı.
Ne zaman bir dijital kimlik yarattım kendime ve hem gerçekten insanları bilgilendireyim, hem onlarla birlikte para kazanayım diye. Şu anda birçok tacize maruz kalıyorum.
Hı hı.
Ee, bunlara ilk başta sinirleniyordum ama birazcık artık herhalde e, şey olmaya başladım ben de. Yani bu de böyle devam edecek, büyüyerek de devam edecek. Çünkü hani hesap büyüyor, takipçilerin artıyor falan ama gerçekten de hani e, çok özür diliyorum seyircilerden ama manyak da çok. E, ne dediğini anlamadığın manyak da çok ve işi sadece sanki bu sosyal medyada, dijitalde bir şeyler yapanlara laf söylemek olan bir güruh var, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Yani tek işi bu. Yani sabah kalkıyor, açıyor ve ben kimlere laf sokabilirim, e, laf söyleyebilirim bir durum var.
Hı hı.
E, o yüzden biraz bunlardan sana da, yani sen zaten bunları yalayıp yutmuşsundur da komik neler geliyor ben de birkaç bir şey anlatacağım. Bunlara nasıl cevap veriyorsun onları merak ediyorum.
Bizim lisede bir kimya hocamız vardı. Şey diyor, dünyada insanlar ikiye ayrılır. Çorumlu olanlar ve Çorumlu olmayanlar diye.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada da insanlar ikiye ayrılıyor. Üretenler ve izleyenler. İzleyenler de kendi içerisinde e, ikiye ayrılıyor. İnsan gibi yorum yapanlar, izleyip Allah ne verdi ben buna ne yazabilirim diye <laughs> diye girenler.
<laughs> Yazılır diyor. Hı hı.
Gerçekten böyle bir kitle var. Bunların hani kendi içerisinde bir desteğe ihtiyacı var. O enerjiyi o enerjiyi sende atıyor yani.
Onun evet, biz kurtaramayız yani gerçekten.
Belki başka bir şeye kızmış veya e, yılların bir birikmişliği var.
Evet.
Bacak kıllarını kes diyenler oldu bana. Dişlerini fırçala diyenler oldu. O gömlek niye öyle? O kemeri niye öyle taktın? O ceket sana büyük. Televizyon önünde projeyi anlatıyorum insanlara hani bilgi vermek için.
Hı hı.
Bu Dubai'ye hiç gitmeyenler de böyle televizyon önünde hani herkese söyle de bana söyleme bunu. Yani gerçekten bunu böyle yapanlar belki vardır ama bu arada bir
Tabii. Da, bana da sabah oldu bu arada yani. Sen hayatında muhtemelen yurt dışına çıkmamışsındır falan yazdı.
evet bu profillerde isimlerini gerçekten yazanlar var. Bir de isimlerini full hani bu klavyeye böyle basmış basmış öyle bir isim yazmış kendine.
Fake. Ha.
Onlar zaten hare, hareket klavye delikanlısı.
Tabii tabii o şey klavye delikanlısı onlar. Ha. Ha.
Doğru yazanlarda da şöyle bir tespitim var. Bu tarz yorum yapan insanların takip ettiği insanlar takipçilerinden daha fazla oluyor. Yani adam kendi içerisinde de sevilmiyor zaten.
Evet. <laughs>
Kendi çevresi de adamı sevmiyor.
Tabii tabii. Kimse merak etme.
Yani adam mesela bakıyorsun tipine minimum işte elli yaşında, e, takipçi on üç, takip ettiği bin üç yüz on üç.
Evet. Evet. Ben bir tane video yaptım, tamam mı? Milli emlakın ihalesi oluyor biliyorsun. Tamam, yani icradan olan şeyleri ihaleye çıkartıyorlar. Bilgi veriyorum. Yani milli emlak çalışanı değilim. Devlet kurumunda çalışmıyorum. Sadece insanlara buralarda da fırsatlar var diyorum.
Hı hı.
Değerlendirirsin, değerlendirmezsin. Yani senin görüşün bu şeye benziyor. Hani bazıları faiz alıyor, bazıları almıyor. Bu hani benimle alakalı olan bir şey değil.
Hı hı.
Hani banka şu kadar faiz veriyor dediğim de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama milli emlakla ilgili bir şey veriyorum. Allah'ım ya Rabbim, altına gülenin işte ağlayanın malına gülen mi olur, ahını alırsın, cehennemde cayır cayır yanacaksın zannedersin. İcrada bütün herkesin malına çökmüşüm ve bunları millete satıyorum ve insanlar bana beddua ediyorlar.
Hı hı.
E, ve ya gerçekten baktım ki birisini cevapla, öbürünü cevapla bilmem ne. Ol, olmuyor yani. Hani mümkün değil. E, artık bıraktım yani. Hani cevaplamayı bıraktım.
Çok ilginç bir anımı anlatacağım.
Ha.
Yani ben yorumlara artık takılmıyorum zaten.
Ha.
Ee, ama bazen takıldıklarım oluyor. Takıldıklarımda işte bana yakın olabileceğini hissettiğim insanların yapabileceği bu tarz yorumları gerçekten bunu niye yapmış diye düşünüyorum. Bir tane İngilizce videoma işte sen bu İngilizceyle mi bu işi yapıyorsun tarzı böyle böyle e, giriş, giriş kaldığı bir söylem yazmış.
Hmm.
Sonra girdim. Ankara'da bir emlakçı. E, cevap da yazmıştım o zaman. Aradan bir süre geçti. Ankara'da bir fuara katıldık.
Hı hı.
Çok büyük tesadüf ki adamın standı ile bizim standımız yan yana. <laughs> O bizim yanımızdan stand kiralamış. Adamın çalışanları birer birer benimle fotoğraf çektirmeye geliyorlar. Onun yanında. Hani <laughs>
İngilizce sohbet etseydi muhtemelen İngilizce de bilmiyor olabilirdi.
olabilir, olmayabilir ama hani niye hani bir meslektaşına aynı meslektesin?
Tabii.
Niye böyle bir şey diyorsun genelde içinden kıskanıyor demek ki. Böyle bir kıskançlık var.
Başka ya da ha.
Nasıl, nasıl bunu şey yapacak, hani üstünden atacak bu enerjiyi?
Tabii. Ya iki tane zaten şey var. Ya kıskanıyor ya psikolojisi normal değil adamın yani.
Evet.
Hani yapabileceği bir şey yok gerçekten de.
Ee, o yüzden çok çok şey etmemek lazım.
Kibar adamlarız ya.
Evet.
Hani gerçekten de en kötü eleştirilere bile saygıyla karşılıyorum diyorum.
Kesinlikle.
Peki yazıyorum, gülücük atıyorum falan. Bazıları uzatıyorlar.
Hı hı.
Onlarda da zaten engelliyorum veya yani hiç cevap bile vermiyorum gibi düşün.
Ben engelleme tarafını iyi kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü bazen bazı yorum tarzlarını bil- biliyorsun. Bu adamın hani artık şey yok. Ee, durdurak yok.
Durdurak yok tabii tabii. Aynen.
Ee, onu engelleyici görmesin beni yani.
O insanları da zehirlemeye çalışıyor çünkü amacı o zaten.
Evet. <laughs>
Yani oraya gelen bir insanı zehirlemeye çalışan insanlar gibi düşünüyor. Yani şeye de karşıyım ben, sansüre de karşıyım ama bazıları o kadar terbiye. Ben siz diye cevap veriyorum, halen sen diyor. Sevgili takipçilerim, sevgili takipçilerim rica ediyorum sizden.
Size sene gelsek biz herhalde.
Boş yapma diye yazmayın. Dolandırıcı yazmayın. Sen yurt dışına hiç çıktın mı yazmayın. Küfür zaten yazmayın. Onun dışındaki bütün eleştirilere en azından ben açayım. Şerif'in de öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Doğru muyum? Yani kibar olan bir şey, biz de günün sonunda Allah'ın kullarıyız. Yani günün sonunda biz de hata yapabiliriz bazı şeylerde tabii ki de. Ama elimizden geldiğince veriyle, analizle, tecrübemizle, bilgimizle konuşmaya çalışıyoruz. Ama bunun dışında sizin bir yorumunuz varsa elbette ki onları cevaplamaktan memnuniyet duyarız. Ama saygı çerçevesinde diyeyim ben de mesela.
Yorumlar bu arada çok geliştirici de oluyor bazen.
Tabii tabii.
Ben o yorumlardan kendimi işte eğitip geliştirip ve yorumlara gerçekten dikkat ediyorum. Kötü yorum da yapsa o yorumu neden yaptığını anlamaya çalışıyorum.
Tabii. Aynen öyle. Ya çünkü hakikaten bazen senin görmediğini, sonuçta senin hitap ettiğin kitle o. Yani onlara bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Mesela geçen de kardeşim demiş elli bin dolarla ev alırız yazmışsın.
E, gerisi ne? bir milyon dolara mı gidecek? Şimdi adam aslında şöyle haklı. Videoyu elli bin dolar diye başlığını koyduğumuz için elli bin dolara nasıl ev alınır?
Hı hı.
Şimdi hani bunu sadece gören zaten elli bin dolara ev alındığını da düşünebiliyor. Ama aslında videonun içerisinde elli bin dolar peşinat ödüyorsun. Sonra minik minik taksitler yapıyorsun. Sonra da ödeme yapıyorsun diyorum ama kafada bir kere o kalıyor. Şimdi buna şöyle de bakabilirsin. Dersin ki ya ben kardeşim ben yanlış bir şey yapmadım. Ben sana doğruyu söyledim.
Hı hı.
Ama şöyle de yapabilirsin. İçerik ekibine dönersin, dersin ki arkadaşlar bir sonraki videomuzu böyle yapmayalım. Çünkü yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Olabilir yani insanlar yanlış anlaşıyor olabilir. Biz gerçekten de bir evin ne kadar alınabileceğini tane tane yazalım. elli bin doları şu zaman, elli bin doları bu zaman, yüz bin doları şu zaman, iki yüz bin dolarlık ev alırsın diye.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Küfür yazıyorlar ya.
Aha.
Ben küfürle cevap veremiyorum ama küfür bilmediğim için değil. Hani e,
Saygından tabii canım yani o yani o, yani bir yani biz zaten birisi tabii zorlarsa <laughs> veririz cevabını da onun bir sonu da yok dediğin gibi. Yani karşındaki meczup mu, ne amaçla yapıyor? E, troll diye bir şey var abi. Bizim mesleğimizde değil ki sadece. Sanatçılara da var, siyasilere de var.
evet.
Var oğlu var. Dediğin gibi izleyenler ve üretenler.
Hı hı.
İzleyenlerin bir kısmı zaten o üretenlerle bir şekilde hakikaten iletişime geçip yatırım mı yapıyorlarsa, bir şey mi alıyorlarsa onları takip ediyor. Bazıları da üretemediği için hasetlikten olabilir.
Sen de yap.
Ha, üretemediği için.
Ben de seni izleyeyim. Ben de sana cevap yazayım.
Ha, aynen, aynen öyle. Ya da izleme. Bence güzel bir sohbet oldu Şerif, değil mi?
Kesinlikle.
Ee, böyle yeni hikayeler doğdukça da üç ayda bir falan anlatmaya devam ederiz komik hikayeler.